Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bugün sizlere Bozcaada'nın güzel eski tarihi kalesini, yani Bozcaada Kalesi'ni tanıtmak istiyorum. Feribotla adaya yaklaşırken ilk dikkatinizi çekecek adanın heybetli kalesi olacak arkadaşlar. Küçük bir kasaba havasındaki merkezin bu kadar büyük bir kalesinin olması sizi şaşırtmasın. Bozcaada Kalesi'nin ihtişamı adanın zengin geçmişini de yansıtıyor aslında. Bozcaada Kalesi'nde müze kartlar geçerli değil arkadaşlar. Kişi başı yetişkin olarak 20 TL ödeyerek adayı ziyaret edebiliyorsunuz. Boğaz'ın hemen çıkışında olması ve ana karaya yakınlığı sebebiyle yüzyıllar boyunca istilaya açık bir yer olmuş Bozcaada. Üzerinde yaşayan medeniyetler ancak bu denli büyük bir kaleyle güvende hissetmişler kendilerini. Evet, bu da kalenin dış surlarını, dışını gösteriyor. Planını gösteriyor yani. Şirin böyle bir kafe yapmışlar. Bu daha önce yoktu. Yoktu, evet.
Bana bir şeyler sat çabuk. Hadi ben seni bekliyorum.
Türkiye'nin en iyi korunmuş kalelerinden biri olan Bozcaada Kalesi'nin ilk olarak ne zaman ve kimler tarafından yapıldığı bilinmiyor. Fenikeliler, Cenevizler ve Venedikliler tarafından kullanılan kale, bugünkü görünümünü Fatih Sultan Mehmet döneminde var olan kalıntılar üzerine tekrar inşa edilmesiyle almış.
Askeri hekimler, yaralı ya da hasta olanlar burada tedavileri yapılıyormuş. Burası revirmiş mesela. Kalenin hemen girişi.
Venedik Osmanlı arasında süren mücadeleler sırasında uğradığı tahribatlar sonrası Köprülü Mehmet Paşa döneminde büyük bir onarımdan geçmiş. Yani 1657'de. 2. Mahmut zamanında ise neredeyse yeniden inşa edilerek bugüne kadar bu görünümünü korumuş. Adanın kuzeydoğu burnunda yer alan kale, yüksek kayalar üzerine oturtularak şehirden yaklaşık 10 metre genişliğinde ve 250 metre uzunluğunda bir hendekle ayrılmış. Eskiden su dolu olduğu anlaşılan hendeğin üzerinden kalenin ana giriş kapısına asma bir kapıyla geçilirmiş. Bu ana kapının dışında mendirek ve deniz kapısı diye iki kapısı daha bulunmaktadır. Mendirek kapısı 1905 yılında mendireklerin yapılmasından sonra açılmış. Bu iki kapı şu anda kullanılmamaktadır arkadaşlar.
Kale dış ve iç olmak üzere iki bölümden oluşmaktadır. Dış surun içindeki dış kalede iki cephanelik, bir kuyu, iki tabya yeri, kamacı atölyelerinin bulunduğu bina temelleri, tören ve eğitim alanları ve eskiden kale içinde yaşayanların evlerinin bulunduğu şimdi boş bir alan var arkadaşlar. Şimdi ise burada gezmiş olduğumuz iç kale iki bölümden oluşuyor. Birincisi giriş bölümü olup iç kalenin doğusundadır. Biri doğuda biri batıda iki rampaya açılan iki kapısı var. Bu bölümde şimdi yıkılmış olan revir, cami, minare, zindanlar ve kışla bulunmaktaydı. Asıl iç kale olan ikinci bölüme doğudaki küçük bir kapıdan giriliyor. Yani az önce girmiş olduğumuz kapıdan.
Böyle merdivenleri yukarı çıkıyorum tutunarak.
Gün batımına doğru Bozcaada'nın güzel değirmenlerinin bulunduğu tepeye çıktık arkadaşlar. Buradan Bozcaada Kalesi gerçekten muhteşem görünüyor.
Böylelikle bir videomun daha sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın.